Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Linea'da yüz L X P kazanabileceğiniz yeni etkinlikten bahsedeceğim. Linea airdrop'u için birçok yerden L X P toplamıştık. Ve en sonunda Linea Culture Season etkinliğini de tamamlamıştık. Şimdi de yüz L X P kazanabileceğimiz ve on dokuz Eylül'e kadar sürecek Linea L X P Last Rush etkinliği de duyuruldu. Daha önceki L X P etkinliklerine katıldıysanız buna da katılmayı unutmayın. Çünkü piyasaya çok fazla L X P gidiyor. Yani siz birkaç tane görev yapmazsanız ve bazıları tüm görevleri yaparsa arkadaşlar siz L X P'nin enflasyonundan etkilenebilirsiniz. Ben de her ne kadar istemesem de arkadaşlar, çünkü çok fazla görev geliyor, sürekli yeni etkinlikler geliyor. Her ne kadar istemesek de yüz L X P için bu görevi yapacağım. Tüm cüzdanlarımdan yapacağım, zaten basit. dört tane görev var, dört görev yapacağız ve totalde yüz L X P kazanacağız. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar görevimiz Intract üzerinde beş Eylül'de başlamıştı, hala devam ediyor. Totalde yüz L X P kazanabiliyorsunuz. Buradaki X P'ler direkt olarak L X P'ye eşdeğer, haberiniz olsun. Şimdi peki neler yapacağız ve ne kadar paraya ihtiyacımız var? Bizim on beş dolar ihtiyacımız var. Tüm görevleri on beş dolarla halledebiliyoruz. Peki nasıl yapacağız? Hadi başlayalım. İlk görevimizle başlıyoruz. Provide liquidity to zero slash Ethereum. Yani Zero ve Ethereum paritelerinde Nil borsasına en az on beş dolar bir likidite eklememiz gerekiyor. Linke gide bastık. Bastıktan sonra Nil borsası açılıyor. Hemen sağ üstten cüzdanımızı bağlıyoruz. Connect dedik. Ben MetaMask'i kullandığım için MetaMask'i seçiyorum. Tekrardan seçtim, görmüş olduğunuz gibi. Onaylaya bastım ve bağlandım arkadaşlar. Şimdi bağlandıktan sonra elimizde bir miktar Zero, bir miktar Ethereum bulunması gerekiyor. Peki bunlara nasıl sahip olabiliriz? Ve totalde on beş dolarlık bir likidite eklememiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, şurada swap var. Swap'e geldikten sonra Ethereum'larınızı şuradan Zero'ya dönüyorsunuz. Hatta gelin yapalım. Zero'yu seçtim. Totalde on beş dolar olduğu için ben garanti olsun diye yirmi dolarlık yapacağım. Yani şöyle sıfır nokta sıfır sıfır dört dedik. Yaklaşık bir dokuz dolarlık, sekiz buçuk dolarlık bir Zero Lend alacağım böyle. Swap'e bastım. Tekrardan confirm'e basıyorum. MetaMask bildirimi açılıyor.
Aşağıya iniyorum ve onaylaya basıyorum arkadaşlar. Onaylaya bastıktan sonra Zero tokenlarımız bize gelmiş olacak. Zaten balans kısmı da güncellendi. Artık bakiyemizi görüntüleyebiliyoruz. Şimdi elimizde hem Ethereum hem Zero var. Likidite eklemeye gidelim. Şuradan likiditeye bastım. Aşağıya iniyorum. Zero Ethereum'u buluyorum. Kendiniz de yatırabilirsiniz. Zero Ethereum'a geldim. Deposit'e bastım. Şuradan Zero'ya max diyoruz. Max dedikten sonra likidite ekle ve stake'le butonu var. Buna basıyorsunuz. Bastım. Tekrardan MetaMask bildirimi açılıyor. Maksimum diyorsunuz. Birkaç adet izin ve MetaMask onayı vereceğiz. Tekrardan onaylaya bastım. Bir izin daha istiyor. Hemen verelim hızlıca. Bu arada işlem ücretleri çok düşük olduğundan direkt olarak geri de çekebiliriz. Yani yatırdık ve başka paramız yoksa, sadece yirmi dolarımız varsa withdraw diyerek diğer görevlerde de kullanabiliyoruz. Onu da gösteririm. Onaylaya bastım arkadaşlar. Şimdi stakeleniyor. Görmüş olduğunuz gibi stakelendi ve position size var. Şurada on yedi nokta sekiz dolarlık olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Burası en az on beş dolarsa siz bu görevi yaptınız arkadaşlar. Şimdi görevi onaylayalım. Görmüş olduğunuz gibi doğrulandı ve yirmi beş L X P kazandık. İkinci görevimizle devam edelim. ZeroLend'e herhangi bir varlık yatıracağız ve en az on beş dolarlık yatıracağız. Ama bazılarımızın her yere on beş yirmi dolar yatıracak parası yoktur. Nil'den nasıl geri çekebilirsiniz onu da göstermek istiyorum. Buraya geliyorsunuz. Stake unstake var, basıyorsunuz. Unstake diyorsunuz. yüzde yüzünü seçiyorsunuz. Tekrardan unstake'e basıyorsunuz. Yine maksimum diyorsunuz. Onayla diyorsunuz. Bunları açtıktan sonra unstake diyorsunuz ve daha sonra withdraw demeniz gerekiyor. Zaten bu işlemleri yaparken tahmini gaz ücreti sıfır nokta sıfır altı dolar oluyor. Oldukça düşük. O yüzden çok fazla işlem ücreti gitmiyor. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde unstake ettik. Unstake ettikten sonra withdraw'a geliyoruz. Stake'i bozduk. Withdraw diyerek çekeceğiz. Withdraw'a geldik. yüzde yüzünü seçtik arkadaşlar. Ardından withdraw'a basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan maksimum, sonraki ve onaylaya basıyoruz. Çoğu kez imza ve onay veriyoruz. Haberiniz olsun. Tokenların kilidini açmak için tokenları ilk defa kullandığımız için bunlar gerekli.
Onaylaya bastım ve görmüş olduğunuz gibi artık herhangi bir likiditem yok. Yani ilk görevi tamamladık ve çektik paramızı. İkincide ZeroLend üzerinde herhangi bir varlıktan on beş dolarlık yatıracağız. Continue'ye bastım. Görmüş olduğunuz gibi bağlandım. Bağlandıktan sonra aşağıya iniyoruz. Şuradan Supply'a basıyoruz. Ethereum yatırmamız gerekiyor. En az on beş dolarlık yatırmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şöyle sıfır nokta sıfır bir Ethereum yatıracağım. Yaklaşık yirmi iki dolar. Supply'a bastım. Siz tam on altı veya on yedi dolar da yatırabilirsiniz. Onaylaya basıyorum tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sıfır bir Ethereum yatırdım. Hemen Intract'e gidiyorum ve Verify'a basıyorum. Verify'a bastım. Hemen geri çekelim arkadaşlar. Çekmek için de yine buraya geliyoruz. Withdraw'a basıyoruz. Withdraw'a bastıktan sonra maksimum diyoruz. Şunları silelim. Tam yatırdığımız meblağ olsun. Approve to continue var. Önce buna basacağız. Daha sonra Withdraw Ethereum açılacak. Sonra ona basacağız. Maksimum dedim. Sonraki ve onaylaya bastım. Withdraw Ethereum'a basıyorum. Tekrardan MetaMask bildirimi açılıyor. Aşağıya iniyorum ve onaylaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'larımızı çektik. OK'ye basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar Intract'in üçüncü göreviyle devam ediyoruz. Nil Ethereum paritesinde Nil borsasına en az on beş dolar yatırmamız gerekiyor. Hemen gelelim bunu yapalım arkadaşlar. Tıklıyoruz. Continue'ye basıyoruz. Nil Ethereum paritesine en az on beş dolar. Az önce Zero Ethereum'a yapmıştık. Şimdi de Nil Ethereum'a aynısını yapacağız. Swap'e geliyoruz. Swap'e geldikten sonra bir miktar Ethereum'u Nil'e dönüyoruz. Şöyle sıfır nokta sıfır sıfır dört yazdım. Swap'e bastım. Tekrardan Confirm'e bastım. Totalde ikisi on beş dolar olmak zorunda. Ona göre ayarlayın kendinizi arkadaşlar. Onaylaya bastım ve swap işlemim gerçekleşti. Şimdi swap işlemi gerçekleştikten sonra likiditeye geliyoruz. Aşağıya iniyoruz. Nil Ethereum var. Buradan depozitoya basıyoruz. Şuradan Nil'e maksimum diyoruz. Nil token'ına maksimum dedik. Ardından o kadar da Ethereum aldı. Add Liquidity and Stake'e basıyoruz. Yine bunların hepsini onaylayacağız. Hızlı bir şekilde yapalım. Maksimum diyoruz bu arada, haberiniz olsun. Hızlı bir şekilde onaylıyorum ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geldik stake'e, onaylaya basıyorum. Ve stake işlemi de gerçekleşti arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra Nil Ethereum paritemiz burada göründü. Yine on beş doların üzerinde oldu, on yedi nokta altı dolar oldu. Az önce gösterdiğim gibi önce unstake ederek daha sonra withdraw diyerek paranızı geri çekebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Verify'a basıyoruz. Son bir görev kaldı. Hemen şu Zero Ethereum paritesinin stake'ini ZeroLend üzerinden yapalım.
Continue'ya bastık. Görmüş olduğunuz gibi stake'e geldik. Stake'e geldikten sonra Zero Ethereum likiditesini stake etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bunun için şöyle yapacağız. Şurada da Stake Zero Ethereum L P var. Buraya basıyorsunuz. Linea'na geçiş yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Linea'na geçiş yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra en az üç ay kilitleme var. Haberiniz olsun. Ama bunun için herhangi bir dolar sınırı yok. Yani bir dolar bile gelip buraya stake edebilirsiniz. Hatta gelin göstereyim arkadaşlar. Öncelikle Zero Ethereum'da likidite eklememiz gerekiyor. Bunun için Nil borsasına gidiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bir dolarlık bir likidite ekleyeceğiz. Az önce bozmuştuk. Bozmasaydık direkt olarak yapabilirdik. Bozduğumuz için tekrardan geliyoruz. Zero Ethereum'a geldim. Ne kadarlık yatırmak istiyorsanız o kadar seçiyorsunuz. bir dolar olmasa da olur arkadaşlar. Yani dilediğiniz meblağı seçebilirsiniz. Ben şöyle totalde bir doları aşkın üç bin Zero ve şu kadarlık da arkadaşlar yarım dolarlık Ethereum likidite ekleyeceğim. Ekledikten sonra tekrardan ZeroLend'e geliyoruz arkadaşlar. ZeroLend'e geldikten sonra Stake Zero Ethereum L P'ye basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada likiditemiz görünecek. Şu an benim görünmüyor. Likidite göründükten sonra dilediğiniz duraksamayı seçiyorsunuz. Ardından Approve'a basıyorsunuz. Tekrardan Stake'e basacaksınız. Bunu yaptıktan sonra görevimiz de tamamlanıyor. Ama bunun için tekrardan söylüyorum. üç ay gidip de on beş dolar kilitlemeyin. bir dolar yapın, iki dolar yapın. Gidip de on beş dolarınızı kilitlemeyin arkadaşlar. İlk üç görev zorunlu ve en az on beş dolarla yapılması gereken görevler. Ama sonuncusu öyle değil. Tamamen opsiyonel. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.